Merhabalar, iyi akşamlar diliyorum hepinize. Ee, şöyle öncelikle bir hmm, açalım. Ee, bugün biliyorsunuz e, Payitaht Abdülhamid e, dizisi e, var. E, ilk reklam girdi, ilk bu haftaki e, bölümü oynamaya devam ediyor. E, biraz önce e, Tahsin Paşa Jön Türkçü olmakla e, suçlandı Ahmet Celalettin Paşa tarafından ve e, elleri kelepçelenerek e, saraya getirildi. E, bu arada su istedi e, ve e, kendisine bir bardak su e, getirildi. E, bardağın altında bir şey e, yazıyordu arkadaşlar. E, bu e, yazıyı okuduktan sonra Tahsin Paşa e, telaşlandı, heyecanlandı ve bardağı kırdı. E, o bardağın altındaki yazıyı biz de e, okumaya çalıştık. E, burada arkadaşlar okuyabildiğimiz e, kadarıyla Mehmet Selim'in e, rezalet vesikaları elimizde. E, daha doğrusu şu e, kısımda şu kısımda biraz problem var. E, şurası tam okunamıyor yani. E, okuyabildiğimiz kadarıyla e, Mehmet Selim'in rezalet vesikaları e, elimizde e, yazıyor. Biz öyle okuyabildik. Bilmiyorum tabii bunun e, ne yazdığı e, yapımcısı tarafından açıklanacaktır. Bizim okuyabildiğimiz bu arkadaşlar. Tahsin Paşa'nın elindeki bardağın altında Mehmet Selim'in e, rezalet vesikaları elimizde e, yazısı okunuyor. Tahsin Paşa biraz önce biliyorsunuz e, kendisine su verildi bir bardakla e, ve bardağın altında bir yazı vardı. Bu yazıyı e, okudu, heyecanlandı, telaşlandı ve bardağı kırdı. Bardağın altındaki yazan yazıya e, baktık arkadaşlar sizin içimizde. Mehmet Selim'in rezalet vesikaları elimizde yazıyor okuyabildiğimiz kadarıyla. E, yanlışlık hata olabilir. E, bizim okuyabildiğimiz burada arkadaşlar Mehmet Selim'in e, rezalet vesikaları elimizde yazıyor. Evde Osmanlıca bilenler var. Onlara okuttum hemen. Tahsin Paşa'nın kırdığı bardağın altında yazan yazı bu arkadaşlar. Şimdi dizi e, devam ediyor bir taraftan da. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. E, hayırlı hafta sonları, iyi tatiller diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.